Oh. Şimdi buradan devam edelim. Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Yeni bir karakterle başlayacağız. Retro Game'e devam edeceğiz. Şöyle. Tamamdır. Buradan devam. Ha, Gugi alalım abi bu sefer. Gugi ile mi oynasak? Blanka ile mi oynasak? Blanka'yı alacağım ya. Canavar. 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 Çok ses çıkıyorsa söyleyin arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Bunda da elektrik veriyor. Elektrik veriyor bu. Şimdi elektrik vereceğiz. Seyredin. Şu mikrofonu şuraya getirelim. Uzakta bırak. Karşıdaki de Dhalsim. Biliyorsunuz zaten. Kolları uzayan vatandaş. Bu oyunlarda az dayak yemedik Atari salonlarında ya. Küçükken doksanlarda. Arkadan gelip yapıştırıyorlardı. Annemiz, babamız. Ne günlerde. Şimdi bir elektrik verelim bakın. Canavardan elektrik. Blanka. Biraz hızlı geçelim burayı. Bir sonunu getirelim. Sonra başka oyuna geçelim. Değişik oyunlar oynayalım. Bir iki oyun daha oynarız. Sonra bakarız. Haydi bakalım. Bu da yeme hareketi.
Aa, veremedik elektriği, gel. Bütün röntgeni çektik arkadaşlar.
You win. U S S R. Round one, fight!
Aa, deminki ya siz görmediniz tabii. Al sana. Bunu bir yiyelim şunu bir. Bırak lan bırak. Şerefsiz bırak. Lan bıraksana. Ah işte öyle oldu.
Round two, fight!
Aa, ölmedi. Ne güzel dönüyorsun değil mi?
You win.
Ne güzel dönüyorsun. Şunu da elektrik vererek kırabiliriz. Sadece şu üstü aldıktan sonra biraz fantezi yapalım. Küçük yumruğa bastınız arkadaşlar, bunu böyle rahatlıkça kırabiliyorsunuz. Hatta devam ediyor. Takıldı zannettim. Güzel. Bu ama sağır oldu ya. Bir, iki, iki kere. Şimdi kaç kere? Bir, yine bir kere. Arkadaş bir kere de üç beş kere tut ya. Delirdi bu da, delirdi bu da. Lan gelip tutacak lan. Niye bırakıyorsun lan? Korkuyorum şu ağır hareket çekecek.
İyi arkadaş. Bu da kafası çok iyi ya Blanka'nın. Çok iyi kafası. İki tane kafayı birden vurdum götürüyor arkadaşlar. Oyun hakkında arada bilgiler de veriyoruz. Bilenler biliyor zaten. Lan oğlum o değil, o değil. Bak bak ölmüyor ya. Bu hareketi çok gıcık ya. Bunu yapmak istemiyorum çünkü hiçbir işe yaramıyor. İki kere dönüp vuruyor ya. Böyle kamburumuz çıktı ha. Önümde konsol var ya, rahat hareket ediyorum. Biraz şöyle mi yapsak diyeceğim de.
Round one, fight!
Yerim dar yerim. Lan. Ha, ne oldu lan buna? Konsol oynuyor. O nasıl bir hareket ya? O nasıl dünya üzerinde görülmemiş bir hareket ya? Sıçtık. Yemiyor. Bunu bir sabitleyemedik ya.
Round two, fight!
O nasıl bir hareket? Hu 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 hu. Tövbe bismillah. Lan. Osmanlı tokadını da yedik. Hadi bakayım. Uçak hareketini de yedik. Canavar öldü, canavar. Canavar öldü. Bir daha alacağız mecbur. Çünkü bunun da sonuna getirmemiz lazım.
Round one, fight!
Oha bir tane vurdun lan, bir tane. Ulan sen de canavarsın, vur şuna ya. Oğlum ben bir şey basmadım. Bunu kafayla yeneceğiz, yapacak bir şey yok.
Round two, fight!
Ya tut bir kere tutma, bir kere tutma. Abi o kiloyla nasıl tekmeyi atıyorsun ya? Adam elektriğe el vuruyor, ne saçma ya. Çarpılman lazım oğlum normalde.
Round three, fight!
Bak bak. Bak bak. Gel gel. Oğlum oha ya, oha oğlum oha. Yine aynı hareketi yedik ya. Sıçtık burada, ne yapacağız? Yine kafa atacağız. Yapacak bir şey yok.
You win. U S A.
La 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 la.
Round one, fight!
Bir manyak daha geldi. Bunu nasıl yeneceğiz ya? Haydi, haydi. Kafa at, kafa.
Round two, fight! Sonic Boom! Sonic Boom! Sonic Boom! Sonic Boom! Sonic Boom! Sonic Boom!
Aha.
Sonic Boom!
Anca o şeyi at, anca o şeyi at. Yuh, yuh.
Sonic Boom!
Oo.
Sonic Boom!
Ben biliyorum onu yapacağını. Bir tane vuracak ya.
Sonic Boom!
Hadi güle güle. Gayret.
You win!
Ne oluyor? Bak. Kaçırdık.
Tekme. Ulan düştük.
Japan. Round one, fight!
Bir deli de bu. Duruyor. O adam mı lan bu? Aha. Zıpla. O. Aa. Haydi bakalım oğlum. Haydi oğlum. Bir daha gel. Kafayı güzel vuruyor ha. Hadi be. Köşeye sıkıştıracağım bunu. Kendine normalde biliyorsun. Hadi bakalım. Bala mala geçtik buraya hadi. Oha ya. Bir oha o ne oğlum? Ya arkadaş. Gördün mü? Yapmadı. Gitti döndü ya. Tövbe tövbe. Karman çorman oynamak istemiyorum. Yine bunu alacağım. Vur kafayı oğlum. Ha. Bir perfect'te biz alırız baba. Yapacak bir şey yok. Sen bizi döversen biz de seni döveriz. Zıpla oğlum. Zıpla zıpla zıpla. He, sonra. Bak. Ya yapma şu hareketi ya. Delirtti beni bu ya.
Oo, hadi lan. Bu sefer gittin oğlum. Bu sefer yapacak bir şey yok çocuğum. Demin bir avans verdik sana ama o kadar yeter. Şimdi burada üç, iki, üç tane gizli karakter daha çıkıyor arkadaşlar Street Fighter ikide. iki buçukta onları seçebiliyorsunuz. Bir önceki videoda da Ken'le oynamıştık. Bakabilirsiniz. Retro, pardon, retro günlüklerinde de biz bunu... Baba baba. Kafa çok iyi ya. Oha, onu yapmayacaksın abi işte. Bir tane vurdu mu götürüyor vallahi.
Round two, fight!
Lan. O şu bir tane vuruyor şu dönmesine. Yarıya kadar götürüyor ya. Yarıya kadar, yarıya kadar. Yok artık.
Round three, fight!
Oha ya, oha. Kalk lan. Oha, az daha ölüyorduk ha. Vallahi az daha ölüyorduk. Hadi lan. Oğlum yapma şu hareketi, bak bak. Dönüyor ya şöyle gıcık gıcık ya. Tövbe tövbe. Ne gıcık bir hareket yapmışlar ya. Ya mikrofon sen de bir düzgün dur ya. Sesim geliyor mu gelmiyor mu göremiyoruz. Şuradan sesini mi açsak acaba ya? Kısalım. Açalım. Pek de etki etmiyor ya. Aman aman, bunu nasıl geçeceğiz şimdi? Lan bunu nasıl geçiyorduk lan? Unuttuk ha. Hadi buyur. Hadi lan. Abi niye vurmuyorsun ya? Hele şükür. Başka geçemezsiniz ha. Başka ihtimaliniz yok bu deliği. Street Fighter ikide Blanka'yla.
Hadi be. Ya oğlum niye basmıyorsun? Tıkandık ya. Tıkandık tıkandık. Onu yapsan olmuyor, onu yapsan olmuyor. Bakalım şöyle yakalarsak. Lan bayılsana. Ha, ona biraz daha çekmemiz lazım. Bak yine götürdüm mikrofonu ya. Vur, vur oğlum, vur. Bizim bu manyakların arabayla varille ne dertleri var acaba ya? Lan başka bir şey koyun. Ağaç mağaç koyun. Kung Fu'daki gibi. Birine bunu koymuşlar, birine onu koymuşlar. Ses bir iki, ses deneme. Ses iki kısıldı mı lan? Oğlum yukarı kalk. Tamam mıyız? Lan ne yapacağımı unuttum ha. Lan. Bir deli de bu. Lan. At at. Haydi haydi tiger tiger. Baba baba. Bir tane çeksene bir tane. Herhalde ölmeyiz ya. Saniyeden kaybettik. Kaybetti. Zorro. Zorro sakat. Şöyle ses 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 ses. Çok bağıramıyoruz. Malum komşuluk hakları falan fıstık. Ah be. Ay hadi yaparken güle güle hadi bakayım. Güle güle yavrum güle güle. Güle güle sana. Güle güle. Aha bir tane daha sevgili mister Bison. Seni nasıl yeneceğiz?
Hadi be oğlum be. Al annem. Eşek adamsın mı oğlum ya? Şuna bir şey yapamıyorlar ya. Çok iyiymiş ya. <laughs> Kim öldü lan? Aa, o öldü. Güzel. Güzel güzel. Son anda yırttık vallahi. Kedi misin, ayı mısın belli değil oğlum Blanka ya. Normalde yemen lazım lan bunu. Oğlum o nasıl yumruk? Haha. Yapma be. Lan. Oğlum. Küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. Adam bir vuruyor abi, yarıya kadar götürüyor ya. Böyle saçma şey olabilir mi? Allah billah. Çok götürüyor abi, çok. Çok götürüyor. Yapacak bir şey yok. Yani. Bir sakin ol, bir sakin ol. Bak ya, o tersten nasıl vuruyorsun ya? Aha, ayak da varmış lan. Ha, ne oldu? Ne oldu? <clears throat> Lan dur. Oğlum dur, mikrofonu ayarlıyorduk, dur. Allah Allah. Oo. Bir daha gel, bir daha gel. Hadi lan bir tane lan. Oh be. Deli herif. Hadi bakayım yoluna, hadi bakayım yoluna. Şimdi sonunu izleyelim arkadaşlar. Blanka'nın sonu nasılmış? İsmi Jimmy'ymiş. Jimmy.
Oğlu. Oğlu mu? My name is Blanka. Ben Jimmy değilim diyor. Ben senin o... Benim oğlum kayboldu. Uçak düştü. Brezilya'da. Sallıyorum ha. Sen benim küçük oğlum. Küçük little boy. Bekle. Kelepçe takmışlar ayağına. Doğumundaki izi mi gösterdi acaba? Anne ve eskiden insanmış demek ki bu hale gelmiş. Deney yapmışlar bunu. Blanka. Normalde ismi Jimmy'ymiş arkadaşlar. Evet, Blanka'nın da sonuna getirdik arkadaşlar. Bir dahaki bir retro bölüm, retro bölüm bakalım hangi oyun oynayacağız. Hadi bakalım.